Evet yapım atölyeleri, şimdi sizlere Vucud şampuanı imalatı nasıl yapılır bunu dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Şu an ekrana zaten e, gerekli miktarları ve e, isimlerini, kimyasalların e, belirttik. E, sol tarafta maddeleri, sağ tarafta da miktarlarını görmektesiniz. E, takafon dediğimiz e, malzemeden üç yüz elli gram e, koyuyor, ayarlıyoruz. E, Kompelant'tan e, otuz gram, e, propilen glikolden yirmi gram, e, tuzdan elli gram, su tabii yarıya kadar olacak. E, gliserin elli gram, boya ve esans yeterli miktarda. Bir kova içerisine mevcut su ve e, takafon konuyor ve homojen oluncaya kadar karıştırıyorsunuz. Sonra karışım üzerinde komperant e, ve polipropilen glikol ekleniyor ve tekrar karıştırılıyor. Daha sonra gliserin ekleniyor. Son olarak karışıma sulandırılmış tuz konur ve karışımın yoğunluğu sağlanır. E, karışım renklendirilir ve esanslanarak e, kullanıma hazır hale getirilir. E, böylelikle de Vucud şampuanı nasıl yapılır öğrenmiş oldunuz.